Arkadaşlar merhaba. Bugün ücretli ve sözleşmeli öğretmenlerimiz için vizite programına düşen raporların nasıl onaylanması gerektiği ile ilgili örnek bir video çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar bu vizite programı sol tarafta kimlik no'ya göre rapor arama seçeneği mevcut arkadaşlar. Burada kişinin kimlik numarasını girerek rapor sorgulama yapabiliyoruz. Bunun daha pratik bir yolu ise tarihe göre rapor arama seçeneğidir. Bu seçeneği tıkladığımız zaman şurada bir tarih ve vaka seçeceğimiz bir alan açılıyor arkadaşlar. Buraya hemen bugünün tarihi olması itibariyle ben 18 Ocağı seçiyorum ve 18 Ocak'a kadar onaylamadığım raporları sorguluyorum arkadaşlar. Bu tarihi girdikten sonra hemen şuradan bir de vaka seçeneği var. İş kazası, hastalık ve analık. Bu seçenekler için tek tek sorgulama yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Ben buradan hastalık raporları için bir sorgulama oluşturacağım. Hastalığı seçip rapor ara dediğimde şöyle bir ekran açılıyor arkadaşlar. Burada 18 Ocak'a kadar onaylamadığım raporlar listeleme yöntemiyle görüntüleyebiliyorum. Burada arkadaşlar bu raporda hangi raporda işlem yapmak istiyorsam o raporu şuradan seçip detay görüntüle yapmam gerekecek. Bir diğer seçenek ise burada personelim değil seçeneği. Eğer bu personel sizde çalışmıyorsa arkadaşlar bunu seçip mutlaka personelim değil butonuna basıp ekrandan düşürmeniz, vizite programından bu kaydı düşürmeniz gerekiyor. Ben buradan detay görüntüleme yapıp şöyle rapor bilgilerini görüntülüyorum arkadaşlar ve burada bu kişinin aldığı rapora dair çeşitli bilgiler mevcut. Bu bilgileri inceleyecek olursak arkadaşlar hemen burada raporun nereden alındığı ve rapor başlangıç tarihi ile tek hekim raporu olduğu bilgilerini şu sol taraftaki bilgilerden bulabiliyorum. Sağ tarafta ise kişinin adı, raporun bitiş tarihi ve ekrana düştüğü tarihtir arkadaşlar. Burada ekrana düştüğü tarih 17 Ocak. Dolayısıyla bu tarihten itibaren benim bir 10 günlük sürem başlıyor arkadaşlar. Yani 27'sine kadar ben bu raporu onaylamam gerekiyor ki Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan bir ceza almayayım. Raporun onaylama tarihinin başlangıcı ise rapor bitiş tarihidir arkadaşlar. Burada Ocak 19 olarak gözüküyor. Dolayısıyla ben bu raporu Ocak 19'da onaylayabiliyorum ve en son onay tarihimde Ocak 27 arkadaşlar. Bu tarihlere mutlaka dikkat ediyoruz ki cezai bir işlemle karşı karşıya kalmayalım.
Arkadaşlar şu alanda gördüğünüz gibi Ocak 17 ile Ocak 19 tarihleri arasında çalışmıştır veya çalışmamıştır şu kutudan arkadaşlar. Seçip onaylamam gerekecek bu raporu. Arkadaşlar ben örnek olması amacıyla tarih 18 Ocak fakat 19 Ocak bitiş tarihli bir raporu onaylamaya çalıştığımda sistem şöyle bir uyarı verecektir arkadaşlar. Onaylamamıza izin vermiyor çünkü raporun bitiş tarihini bekliyoruz arkadaşlar. Bu tarihten itibaren onaylamaya izin verecektir. Arkadaşlar hemen şurada bir prim tutarları gözükmekte. Burası bizim için son derece önemli. Burada gördüğünüz gibi 12 aylık bir prim tutar mevcut ve şu aşağı kısımda da bu prim tutarlarının bir ortalaması mevcut. Bu kesinti yapılacak tutarın günlük yevmiyesidir arkadaşlar. Sosyal Güvenlik Kurumu vizite programında bu rakamı da bizim için hesap ediyor. Bu rakam sözleşmeli öğretmenler için çok önemli arkadaşlar. Çünkü sözleşmeli öğretmenlerimize 2 günün üzerinde aldıkları raporlar için bu tutar üzerinden bir iş göremezlik ödeneği ödeniyor. Bu da postane üzerinden yapılıyor arkadaşlar, Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından. Kişi bu tutarı postaneden çekiyor ve çektiğine dair dekontu muhtemete ulaştırıyor ki peşin aldığı maaştan mükerrer ödeme olmasın, kamu zararı oluşmasın diye maaşından kestirmesi gerekiyor. Eğer kişi bize böyle bir dönüş vermemişse, dönüt yapmamışsa arkadaşlar, biz bu tutar üzerinden de hesabımızı yapabiliyoruz. Bu tutarı mutlaka bir yere kaydedin arkadaşlar. Çünkü onay verdiğinizde bu tutarı artık görüntüleyemiyorsunuz. Kendiniz hesap etmeniz gerekiyor. Bu da büyük bir problem oluşturabilir. Dolayısıyla sözleşmeli öğretmenler için mutlaka bu yevmiyeyi, ortalama yevmiyeyi kaydedin arkadaşlar. Ücretli öğretmenlerimizde böyle bir durum yok. Kesinti yapmıyoruz onlardan. Çünkü onlar çalıştıkları kadar maaş alıyorlar bizden. Dolayısıyla iş göremezlik ödeneklerini kesmiyoruz arkadaşlar. Kişiye Sosyal Güvenlik Kurumu ödeme yapmış olsa bile. Arkadaşlar ücretli öğretmenlerimiz ve sözleşmeli öğretmenlerimiz yıl içerisinde 90 günü geçtikten sonra prim gün bildirildikten sonra iş göremezlik ödeneği almaya hak kazanıyorlar. Bir diğer sorgu tipimiz ise arşivdir arkadaşlar. Arşive 1 ve 2 günlük raporlar düşmekte. Dolayısıyla o raporların da onaylanması için arşiv bölümünden sorgulanması gerekiyor arkadaşlar.
2 güne kadar olan raporları bu arşiv seçeneğiyle şuradaki bir tarih aralığı belirleyip sorgulama yapıp o raporları da tıpkı tarihe göre rapor aramada yaptığımız gibi onaylamamız gerekecek. Arkadaşlar gene buraya örnek olması amacıyla belli bir tarih aralığı girdiğimde onaylamadığım şu tarihe kadar 18 Ocak'a kadar olan raporlar burada listeleme yöntemiyle görüntüleniyor ve işlemlerimi bu raporları seçerek yapıyorum. Benim gördüğünüz gibi 2 güne kadar olan bir raporum sistemde gözükmüyor. Arkadaşlar bu sorgulamaları mutlaka haftada en az 2 kere yapmaya çalışın. Bu günler pazartesi ve cuma olabilir. Ben pazartesi ve cuma mutlaka sisteme girip rapor olup olmadığını, sisteme düşen rapor olup olmadığını kontrol ediyorum. Arkadaşlar gene bir diğer seçenek ise onaylı raporları buradan görüntüleyebiliyoruz. Onaylı raporlar seçeneğini seçtikten sonra gene bir tarih aralığı belirleyip rapor ara butonuyla bir sorgu oluşturabiliyorum. Bu raporlar üzerinde de işlemler yapabiliyorum arkadaşlar. Onay detaylarını görüntüleyebiliyorum. İstediğim bir raporu seçip onay detayları dediğim zaman gördüğünüz gibi şöyle bir alana yönlendiriliyorum. Burada ödeme durumu arkadaşlar bizim için son derece önemli. Ödemenin çıkıp çıkmadığını bu onaylı raporlardan sorgulama yaparak detay görüntüleyle kontrol etmemiz mümkün oluyor. Gördüğünüz gibi bu kişi ödeme çıkmamış. Eğer ödeme çıksaydı burada ödeme çıktı yazacaktı arkadaşlar. Şurada gene dikkat etmemiz gereken yeşil bir onay iptal seçeneği var. <laughs> Buranın kırmızı olması gerekiyordu arkadaşlar. Fakat yeşil olarak seçmişler. Bu bizi yanıltabilir. Dikkat ediyoruz buna. Renge aldanmıyoruz. Gene burada onay durumunu değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Şuradan çeltiğimizi atıp onay değiştir dediğimiz zaman daha önce onayladığımız bir raporun çalışmamıştır seçeneğini çalışmıştır şeklinde gene tarihi seçerek onaylamamız, onay durumunu değiştirmemiz mümkün oluyor. Arkadaşlar şurada işveren iletişim bilgileri mevcut. Burası da çok önemli. Burada e-posta ve telefon durumunu değiştirip güncelleyebiliyorsunuz. Kaydettiğiniz e-postaya vizite için düşmüş raporlar veya onayda bekleyen raporlar için uyarı geliyor. Gene raporlarınızı o maildeki uyarı mailleriyle kontrol etmeniz mümkün oluyor. Gene iş göremezlik ödeneği çıkıp çıkmadığı da gene burada girdiğiniz maile e-posta olarak geliyor arkadaşlar.
Fakat sistemden takip etmek daha kolay arkadaşlar. Haftanın mutlaka ilk günü ve son günü sistemden bu sorgulamaları yaparak onaysız raporlarınızı tespit edip onaylamanız çok daha kolay, çok daha pratiktir. Arkadaşlar raporları mutlaka onaylıyoruz. Yoksa Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan ceza alabiliriz. Bu da bizim için büyük bir sorun oluşturur. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.